Ama problemi o değil Fenerbahçe'nin ya. Vallahi değil yani. Fenerbahçe'nin problemi kendi korkutucu gücünün özellikle Türkiye Ligi için farkında olmayan bir teknik direktör olması.
Farkında olmaması.
Ya Nani, Fernandao, Van Persie.
%100 katılıyorum.
Arkasında Diego. Bu tane dört tane adamı ben şeyden vazgeçtim. Hani defansa yardım ederler etmezler. Dört adamı oraya koysan zaten rakip 7 oyuncuyla bekleyecek başında. Ne yapacağım? Van Persie'yi bırakıp ileri mi gideceksin? Fernando'yu bırakıp ileri mi gideceksin? Bekleyecekler orada.
Tabii tabii.
Bunu tamamlayacak oyunu kurmak lazım. Bunu tamamlayacak oyunu da Ersun Yanal, Aykut Kocaman.
Maç sonunda da imza alacaklar. Değil mi? Bekleyecekler.
Forma forma bekleyecekler yani.
<laughs> Formasını. Oyuncular öyle çünkü, evet.
Bunun yöntemi de belli işte. Fenerbahçe 6 sene Zico'dan beri uyguluyor. Fenerbahçe aslında ikili savunmayla oynuyor Zico'dan beri. İki savunma bekini de yolluyor. Gökhan Gönül Fenerbahçe transfer olduğu gün Zico başlattı bunu. Evet. Önder Turacı ile oynuyordu. Öbür tarafta Roberto Carlos vardı. Gökhan bir geldi uçuyor orada uçak. Adamları ileri attı ikisini. İki savunma bıraktı. Önünde bir tane Mehmet Aurelio, sonra Mehmet Topal oldu. İşte oraya bir oyuncu alınıyor. Sürekli bulunduruluyor. Onlar üçlü, 2,5 savunmayla oynuyor. Önde de iş bitiriliyor. Ha kazanıyor, kazanamıyor. Şampiyon oluyor, olamıyor. Ama bu oyunu oynuyor. Fenerbahçe'nin kodu da bu. Elinde bu bekler varken bu kodlardan devam etmek lazım. Ki bu kodlar Fenerbahçe'nin geleneklerine de uygun kodlardır. Fenerbahçe seyircisi önde oynansın oyun ister. Yani
Onu kim istemez ya?
ne bileyim canım, hani bazı seyirci razıdır. Yani şampiyon olan da ne olursa olsun diye.
Ama bir öyle bir şey var, geleneği var diyorsun.
Var geleneği öyle. Buna uyandığı anda Pereira sorun kalmayacak.